Beyaz saçla ilgili ne yapabilirsiniz? Ondan bahsedeceğim bugün arkadaşlar. Beyaz saç arkadaşlar erkeklerde ortalama 30 yaşından itibaren, kadınlardaysa 35 yaşından itibaren ortaya çıkan bir durum. Birçok erkeğin ve kadının ortak sorunu 30'lu yaşlardan itibaren beyaz saçların ortaya çıkması. Bu konuda 50-50-50 kuralını size hatırlatmak istiyorum. Yani insanların %50'sinin saçlarının %50'si onlar 50 yaşına gelmeden önce beyazlaşmış oluyor arkadaşlar. Ve beyaz saç kadınları ortalama 6 yıl, erkekleri de 3 yıl daha yaşlı göstermekte. Size bu konuyla ilgili 3 tane somut öneride bulunacağım arkadaşlar. Birincisi, sigara içiyorsanız sigara içmeyi bırakın. Çünkü sigara içmenin beyaz saça olan etkisi kanıtlanmış durumda. Yani sigara içen insanların saçları diğer insanlara göre daha erken yaşta beyazlamakta. İki arkadaşlar, her gün bir avuç tuzsuz badem yiyin. Abartmayın, sadece bir avuç. Bunun sebebi de şu: bademin arkadaşlar katalaz enzimi üretimine katkısı olduğu ispatlanmış durumda. Bu da saçlarınızın beyazlamasını önlemekte veya yavaşlatmakta. Bademin başka faydaları da var. Tabii ki kolesterolünüzü düşürmesi vesaire. Ben bunu yapıyorum her gün arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi evde her zaman böyle organik tuzsuz bademler bulundururum. Bu bir marka. Bir tanesi de burada. Bu da başka bir marka. Bunlar Japon bademi. Tuzsuz alın, organik alın bulabiliyorsanız. Oldukça lezzetli. Japon bademi tuzsuz, unsalted bakın. Bu da lezzetli bir bademdir. Bir arkadaşınızı bulun ve saçlarınızı kesmesi için ondan yardım isteyin. Yeah, you can start. Arkadaşlar burada önemli olan husus saçlarınızın, yani beyaz saçlarınızın, bir tane çıktı bile. Şöyle koy. Put there. Arkadaşlar bakın. Bir tane çıktı bile. Bir etti. Bakalım sayalım. Önce sol taraftan başladık. Burada arkadaşlar önemli olan husus saçlarınızın beyazlarını kesmeniz. Sakın cımbızla yolmayın. Çünkü eğer cımbızla yolarsanız, bakın iki etti. Cımbızla yolarsanız o saç ucundaki, evet bu grey değil, bu beyaz değildi arkadaşlar. Bir tane siyah saçtan oldum. Şimdi üçüncüyü alacağız. Dediğim gibi sakın cımbızla yolmayın. Çünkü saç köküne zarar verir o ve oradan saç çıkmama riski var arkadaşlar. Bu konuda uzman sayılabilirim. Çok fazla beyaz saç yok bende arkadaşlar. Belki bunu ben farklı arkadaşlarıma haftada, ya iki haftada bir falan rica ediyorum. Onlar da genellikle kesiyorlar. Böyle çok uzun süren bir işlem değil. Devam ediyoruz arkadaşlar. Pigmentin Türkçesine baktım. Yani pigmentlerinize zarar verir arkadaşlar eğer cımbızla yolarsanız beyaz saçlarınızı. O yüzden böyle arkadaşınızdan rica edin. Ya kendiniz de yapabilirsiniz ama çok zor bir işlem. O yüzden eğer böyle bayan arkadaşlarınız varsa veya erkek de olabilir ama nedense çok konforlu değilim bu konuda. Kızlara soruyorum genelde. Kız arkadaşlarıma soruyorum bu konuları. Bunlar kesiyorlar sağ olsunlar.
It's okay.
Okay.
Finish?
いや、全然切れない。
Only three? 1、2、3 だけ?
うん、なんかあるんだけどさ。
大丈夫? Arkadaşlar sadece 3 tane olduğunu iddia ediyor.
うん。
Ama 4 is 4?
うん。
4 etti. Back. Arkadaşlar garip bir şekilde benim sol tarafımda sağa göre daha çok beyaz saç var. Bununla ilgili de çeşitli teoriler var. İşte beyninizin bir tarafını matematiksel işler için, öbür tarafını daha çok ne bileyim edebiyat veya duygusal işler için harcıyorsunuz. Yani bir analitik tarafınız var, bir de analitik olmayan. Herhalde ben daha analitik olduğum için sol tarafta daha çok beyaz saç olabilir. Tamamen benim teorim, bilimsel bir yönü yoktur bunun. Bayanlar için de geçerli arkadaşlar. Mesela benim eski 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 kız arkadaşlarımdan biri daha 20'li yaşların başında beyaz saçları çıkardı. Ben de onun saçlarını keserdim. Yani bayansanız da bunu arkadaşınızdan rica edebilirsiniz. Tabii ki bazı bayanlar veya beyler saçlarını boyamakta. Ben bunu hiç yapmadım hayatımda. Nedense saç boyamak bana biraz bir erkek olarak çok doğru gelmiyor. Karşıyım demeyeceğim çünkü ileride 10 yıl sonra ne olacağı belli olmaz. Ama birçok insanda aslında beyaz saç özellikle erkeklerde karizmatik ve güzel duruyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar birçok soru alıyordum bununla ilgili. Beyaz saçlarımla ilgili. Daha doğrusu niye beyaz saçın yok senin, 42 yaşındasın diye. Arkadaşlar arada çıkıyor işte böyle. Mesela 5-6 tane yoldu, daha doğrusu kesti arkadaşım. Şimdi arka tarafı da yaptırıyorum. Bunu yaptırıyorum arkadaşlar. Rica ediyorum. Arkadaşlarım bunu yapıyor. Size de tavsiye ederim. Şimdi diğer tarafı da yapacak arkadaşım. Herhalde bir 5-10 dakika süren bir şey bu arkadaşlar. Çok uzun bir şey değil. Evet arkadaşlar. Arka taraf ve sol taraf bitti. Şimdi sağ tarafı yapacağız. Sağ tarafta da var biraz. Orayı da halledelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşımızı yerleştirdik. Hoga iyi? More? This side? Better?
うん、ここ。
Coco? Okay. İşte arkadaşlar. Canlı yayın bu. Size canlı yayında, bant yayın değildir bu. Canlı yayında size <laughs> beyaz saç işlemini gösteriyorum.
え、
Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Diş beyazlığı olsun, cildinizin sağlıklı olması olsun, beyaz saçların alınması olsun. Bunları periyodik olarak yapınız. Bakın çıktı bir tane beyaz saç. Burada. Bir tane daha beyaz saç var orada. Şimdi neden diyeceksiniz, neden bunu yapıyorsun? Bunu yapmamın birkaç sebebi var arkadaşlar. Birincisi henüz çok fazla beyaz saçım olmadığı için az beyaz saç olduğu zaman çok iyi gözükmüyor. Daha çok beyaz saç olsa belki daha çok gözükür. O yüzden alıyorum. Yoksa takıntılıyım diyemem. Ama yani bunu yapmak zorunda değilsiniz ama bu beyaz saç konusunda çok fazla soru aldığım için bakın 3 etti. Kısa bir video çekmek istedim. Bu içerikten hoşlanıyorsanız abone olun, bildirimlerinizi açın, like edin, yorum yapın. Güç sizinle olsun arkadaşlar. Bu işlem bitmek üzere. Henüz bitmedi. Arkadaşımız detaylı bir şekilde 5 etti. Arkadaşlar benim sağ tarafta daha çok var demek. 5 already.